Adalet güçlülerin söylediği bir yalan.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bot lane'de support Morgana oynuyoruz. Burada bir adam gördüm. Q açacağım. Deneysel top Skarner yapacak dereceli de. Pekala. Kule altına çekecek adamı, orada öldürecek falan filan. Hadi bakalım yapabilecek mi? Umarım yapar. Şöyle ufak bir dans yapalım o zaman. Bizim adamlar gelene kadar. Briar yukarıdan başlıyor. Pekala. Keşke Q açmasaydım. Karşımızda Jhin ve şey var.
Ben senin karanlığın, senin gerçeğin.
Otu atsın diye şey tuttum. Yanlışlıkla dodge'ladım bu arada Swain'in E'sini. Güzel oldu. Ah, minyonlar geldi.
Sevmek eser.
Bu bilinçli dodge'du ama yapma be Skarner.
Yanlışlarımızla şekillenir.
Kadar ölmese keşke daha ilk baştan. İkinci dakikadan daha doğrusu. Rünlerimiz bu şekilde bu arada. Bisküvi girdim alt rünlerden. Bir de indirim, özel indirim. Şu an bir dürte dürte oynayacağım. Swain bana çünkü bekleyecek yani sürekli.
Onu parçalamak bana.
Jhin de ayağa çabuk girmiş, hızlı adam yani, o yüzden onda da çok bir Q tutturamayacağım. Ama keşke beş golü bana salsaydım be. Tutuşturdum. Ben neye öldüm? Swain de beni tutuşturmuş. Yapma, o fight'ı alamazsın. Bariyerin boşa gitti.
Fanilerin döngü.
Swain de beni tutuşturmuş valla. Elimiz boş döneceğiz mecburen şu an. Sıçram boşuna gitti. Onun da bariyeri boşa gitti. Şuraya bir kontrol totemi bırakacağım. Şuraya bir normal totem bırakacağım.
Oysa herkes kırar sevdiğini.
Nunu falan gelir. Haberimiz olsun. Jhin'i tuttum. Bir şey ifade eder mi ama. Dördü var.
Karanlığı kötülükle değil.
Ah be, önüne geçti. Öldü bu adam. Ama Briar bizi beklemedi. Ama bu adam çok hızlı be.
Topraktaki her çatlağ.
Word. Şu an Word. Q'mu kaçırdım. F P S drop yedim orada ama. Burayı ittirip base atmamız lazım.
Bizi hasımlarımız şekillendi.
Ejder alamayız şu an. Öyle bir dünya yok. Reset almamız lazım. Çok geriye düşeriz. Feleğin külleri. Liandry gideceğim. Şu F P S'imi de bir ayarlayayım da. F P S drop bir yandan bir yandan ping giriyor.
Arasını kutsal ateşle dağladı. Benimki ise duruyor.
Valla yine de iyi dört asist yaptık orada. dört kill de Lucian aldı. Çok iyi oldu. Swain beni bekliyor olabilir. Çalıda falan. Aynen öyle. Biliyordum. Şöyle şu adamı birazcık yakalım. Ama minyonları çalmış olduk.
Her adımda kendi kaderimi şekillendiriyorum.
Oo, çok iyi. En ucundan değdi. Totemimi bekliyorum da. E atacak sandım. Manam azaldı. Biraz dikkat etmesi lazım.
Zaten karanlık.
Burada niye bir kontrol totemi var?
Asıl toprak.
Geriye dodge'lar dedim.
Teninin toprağa değmesi.
Lucian'cım beş gold'larımı salar mısın? İnce çizgim benim beş gold'lar. Bana niye şey atmadın? Ping atmadın oraya gittiğini. Tek başına gidiyorsun.
Ne şirin. Demasya inancı zaten bir kahraman.
altı oldum. Güzel. Bir şeyler denedim orada da. Lucian oraya girerse ölecek. Yani değişik oynuyorlar ya. Vallahi garip oynuyor. Beni beklemesi lazım.
Bulutların arasında sevilenler aşağıdakilerin halini bilmez.
Yani Lucian adamdan Q yemek için özellikle bekledi orada. Hala beş level. Peki. Swain zorluyor ya vallahi.
Düşmek ne demek?
altı oldular. O dördü yemeyeydim iyiydi. Minyon niye bana odak hala?
Acımı gizlemiyorum.
Acaba? O değmedi bu arada. Yalan.
Oha. Attığı burst'e bak Swain'in. Ama güzel. Lucian'ı aldırdık kill'leri. Yasuo geliyor. Bu adamın smite yok mu?
Mücadeleye devam.
Hmm. Atiklik çizmesine gideceğim. Bize hareket hızı lazım. Briar smite'ını niye kullanmadı ya orada? Yasuo ikisini öldürüp ejderi çalsaydı ne olacaktı? Arkasından ağlayacaktık ejderin. Bir de alev ejderi en sevdiğim bak. Aa.
Bir kere ihanete uğradım. Bir kere.
Her şeyi dodge'ladım da. Yani daha da yapacak bir şeyim yok. Fiora'yı artık rahatça alırsın ha. Lucian niye o kadar geride?
Gölge kendini kadar.
Nunu'yu bir görmek lazımdı aslında ama. Minimap'te yani görmek lazımdı. Bu kim?
Demacia doğru dersleri çıkaramamış. Toprak evladımın aynı.
Girme sen Lucian, ben çıkarım oradan ya. Sen sakin ol. Ben Morgana'yım.
İhanet düşmanından gelmez.
Bak adamların base'ini bozup bozup durduk. Nunu ölü şu an. Demek ki iyi durumdayız. Yasuo kayıp. Burayı hızlıca ittirmemiz lazım. Sonra base atalım. İkinci item Zhonya'ya gideceğim.
Demacia Savaşı'nın artık bedelini hepimiz.
Map'e bakıyordum.
Ben de öderim.
E yiyecek.
Adalet güçlülerin söylediği değil. Sözü doğru.
Bende kaldı kill pekala. Çok güzel oynadık orayı. Ama sıçramız gitti işte. Oo. Yapma. Eyvallah.
Öyle çok duyguya gebe ki.
Şöyle birazcık can çalmak için yaptım.
Yasuo, ha, tamam oradaymış.
Ölüm.
Briar orada çok iyi aldı. Şöyle Liandry hala var ya. Güzel oynadık ama ya. on asist, bir kill. Karşıda full Swain killleri <laughs> almış adamdan. Skarner. Yapma, yapma. Burada bir Swain olabilir. Hmm. Hocam onu vuracaksan
Başkasını yargılayan kendini mahveder.
hasar yiyeceksin ama Lucian'ımı rahat bırak. Oo, değdi birimizin stun'ı ama buraya dikkat.
Kusurlarımı gurur.
Orası güzel görünmüyor. Güzel, Lucian'a hala kill aldırdık. Orada Zhonya'mız olsa çok güzel olurdu da ölmezdik. Lucian'ı on iki kill yaptık. Gayet güzel. Nunu niye Liandry almış ya? Oo, çok güzel ama biz yetişemeyeceğiz şu an. Nice. Şu an ejderi alırız.
Her ışık lütuf değildir.
Neymiş bu? Savaş. Word. Kesinlikle Word. Ultiyi keşke Yasuo'ya saklasaydım ama. Zıplama yemesin diye kalkan attım.
Beklemekten kalma.
Jhin kayıplarda. bir v birde ben Jhin'i alacağıma inanıyorum bu arada. Öyle de bir durum. Buradan free minion alalım birazcık. Zhonya'ya hızlıca hazırlık. Lan.
Kimimiz zincirler.
Hala totem var mıdır burada?
Yeterince güçlü bir kılıç bulsam kanatlarımı keser.
Buradan bir çıkabilir. Yok, tamam güzel. Buraya beklerse adamı.
Yalnızlığımı ben.
Güzel. O ne? Ha. Bir an Teemo sandım. Mantar gibi attı şey ya.
Kesin kötü sandım. Düşmanlarımın hislerini...
Bir oradayız, bir oradayız.
Karanlık gerçeği gösterir.
Lucian'cım oynayacak mısın benimle?
Buna senin için katlandım. Dene bakalım.
Güzel. Fiora hak ediyordu vallahi ölmeyi. Çünkü bu adamlar ama böyle mi gezecek sürekli? üç kişi üç kişi oynuyorlar. Tier iki'ları alsın bizimkiler. Şuraya bir totem. W atıp bırakacağım.
Ben boyun
Benlik bir şey yok başka da zaten. Güzel. Yakalarsan alırsın Lucian bunları. Hadi bakayım.
Gölge kardeşinin ışığını yeniyor.
Değer mi? Ah be. Ölecek. Bana ölecek. Aynen öyle.
Kanatlarımı unutalı çok oldu.
Yapma. Çalı. <laughs> Hayır. <laughs> Ulan adam ghost açtı. Çıktı ultimden ya son anda. Biraz kötü kaldık ama Briar keşke Yampiri almak yerine Diddle oynasaydı, orada alırdık. Oo, güzel ulti. Güzel ulti. Ama Swain ultisi de var. Swain ne almış? Habaset almış. Habaset almayın abi Swain'e. Hiç gerek yok. Yani gerçekten hiç gerek yok. Riley alın. İstiyorsanız Liandry alabilirsiniz. Zhonya olabilir duruma göre. Vadi Yaran olabilir. Ya da e, biraz tank olmak isterseniz ruh gömleği olabilir. Ama habaset almayın. Hiç gerek yok. Gerçekten hiç gerek yok.
Esaret. Yanlışlarımızla
Oy. Çok güzel combo. Çok güzel kalkan. Aşağı dodge'larsın. Yok, dodge'lamadı. Peki. Zhonya'm geliyor. Buradan bir Fiora geliyor.
Anneni şekillendiren diyardan çevirdiği dağlarda.
Hadi bakayım. Baron'u alabiliriz. En güçlü char'ları Fiora'ydı. Onu da mahvede de artık geriye düşürdük. Aa, önce pick alalım dur. Ama bunlar ne yapıyor böyle? Böyle bir oyun stili mi var?
Oysa herkes kral sevdiğini. Karanlığı kötülükle bir
Harbiden böyle bir oyun stili yok ya. İnanılmaz. Bu arada minyonlar olmasa daha iyi bir şeyler yapardık da. Ee, can yenileme alan var ya. Nunu var, o var, bu var. Böyle yapacağız burayı. Ultim yok.
Bizi hasımlarımız şekillendirir.
Ultim olsa da Zhonya'm yok. Güzel sabitledi o onu oraya. Böyle alırız burayı.
Ama vicdanım
Ne oluyor orada?
Görüşüm hatalı.
dörtte dört. Biter gibi bu arada. Biter gibi. <laughs> on sekize dört bir Lucian yarattık.
Her adımda kendi kaderimi.
Gayet iyi bir maçtı vallahi bence. yirmi iki asist, dört kill. İdeal. Top lane'imiz olmasa da başardık. Lane'i yakalayabilir miyiz? Bakalım ne yapmışız, ne etmişiz. Öyle bakıyoruz. on altı K vurmuşuz. Güzel, fena değil ya. Fiora bile on dört K vurmuş. Nunu bile on altı K. Yani biz de yaklaşık aynı olarak ki biz support hero'yuz. Tam da dizemedik zaten. Oyun erken bitti. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.